Burcu arkadaşlarım, Nisan ayı yorumlarınıza hoş geldiniz. Öncelikle Nisan ayının size getirebileceği enerjilerden, gündemlerden bahsedeceğiz. Ondan sonra klasik tarotumuza devam edeceğiz ve son olarak da melek mesajlarımızı alıp videomuzu bitireceğiz. Şimdi Yay burcu arkadaşlarım için Nisan ayında hangi enerjiler hakim olacak, hangi gündemler olacak? Yay burcu arkadaşlarımın Nisan ayı gündeminde neler olacak? Bakalım, başlayalım. Hadi bakalım. Topluluk çok güzel. Arkadaş ortamları, gezmeler, tozmalar. Evet. Burada yani aslında her yönden bir beslenme durumunuz var Yay burcu arkadaşlarım. Ben biraz nötr hissettim. Yani ne olumlu bir durum var, ne olumsuz bir durum var. Şimdi topluluk enerjisi güzel. Ben bunu sevdim. Tam da size uygun bir durum aslında. Biraz böyle geçtiğimiz aylarda böyle stresli, sinirli, yorgun bir ay geçirdiyseniz ya da günler geçirdiyseniz biraz böyle arkadaşlarınızla gezmek, tozmak, bir arada olmak, eğer bir araya gelemiyorsanız çok fazla iletişim kurmak ya da yeni insanlar keşfetmek, tanımak, yeni çevrelere girmek gibi bir durum söz konusu. Bu çok güzel. Yani artık daha çok kendimizi ve dışarıya doğru açılmanın vakti gelmiş gibi duruyor. Ama dışarıya açılırken içimizi de unutmadığımız bir ay aslında. Yani hem ruhsal olarak hem de fiziki olarak kendimizi doyurduğumuz, beslediğimiz bir ay olacak ya. Yani ruhsal olarak da manevi konulara yönelebilirsiniz. Belki spiritüel konulara, belki bazılarınız dini konulara doğru biraz böyle yüklenme durumu yaşayabilirsiniz. Artık nasıl bir şeye, neye inanıyorsanız onunla ilgili olabilir. Belki ibadetler konusunda olabilir. Eğer öyle değilse meditasyon konusunda olabilir. Biraz daha böyle kendinizi geliştirmekle ilgili olabilir. Yani ne bileyim, bir şeyler dinlemek, okumak, yazmak, görmek, rehberlik almak gibi bir durum söz konusu olabilir ve takdir enerjisi çıktı. Ben bunu şey olarak algılıyorum. <clears throat> Açılımın devamında göreceğiz ama ben bu takdir enerjisini kendi kendinizi takdir etmeniz olarak algılıyorum. Belki de zor zamanlardan geçtiniz geçtiğimiz aylarda. Belki Ocak ayından şimdi Nisan ayına gelene kadar belki de biraz zor zamanlar geçirdiniz ama diyorsunuz ki ya ben çok da güzel atlattım aslında. Yani ben de çok da bir travma bırakmadı ne yaşadıysanız artık. Ya da ben bunu çok güzel bir şekilde aştım. Ya da artık hayatımı bir düzene koydum ya da gerçekten istediğim gibi yaşayabiliyorum noktasında kendinize aslında bir aferin vereceğiniz bir ay olacak bence. Ben öyle düşünüyorum. Biraz sakin ve huzurlu hissettim. Ay inşallah size de öyle gelir Nisan ayı. Böyle öyle hissettim enerjilerden. Neden bilmiyorum. Yani diğerlerinde biraz kaos vardı size gelene kadar canlarım. 12 burcu çekiyorum ya. Yani buraya gelene kadar biraz böyle kaoslar, geller gitler, işte pişmanlıklar, <coughs> O yüzden sizde biraz daha böyle bir sakinleşme gibi bir durum sezdim. Bakalım klasik tarotumuz ne söyleyecek? Nisan ayında yay burcu arkadaşlarımızı neler bekliyor bakalım. Yoğun bir ay diyor. Hepsini alalım. Ya siz yolunu bulmuşsunuz galiba canlarım. Evet. Son iki kartımı da alıyorum. Ve başlıyorum. Ya gerçekten ne yaşarsanız yaşayın artık çok sağlam bir duruşunuz olduğunun farkındasınız yay burcu arkadaşlarım. Şimdi şöyle başlayacağım. <clears throat> Evet, hala böyle zihninizde bazı korkular var. Olabilir. Bu hepinizde değişebilir. Ya işte sevdiklerini kaybetme korkusu olur, bağlanma korkusu olur. Belki de artık hiç ikili ilişki, işte aşk ilişkisi istemiyorum diyor olabilirsiniz. Ama bu şey olarak değil, bu travmatik ya da sizin hayatınızı olumsuz etkileyecek bir noktada değil artık. Çünkü bir kabulleniş evresindesiniz. Hem kendinizi hem de içinizde yaşadığınız duyguları artık kabullenme durumundasınız. Ve Nisan ayı da bu durumu getiriyor bence. Daha fazlasıyla. Şunu şöyle koyalım. Ve aynı zamanda çok fazla yoğunluk var sizde de. Bunu bazılarınız bilerek bu yoğunluğu yaşıyor olabilir. Hani kendimi meşgul edeyim anlamında. Bazılarınızda da istemeden de böyle yoğunluk olabilecek bir durum söz konusu olabilir. Hem kendinizle ilgili, işinizle ilgili olabilir, ev durumunuzla ilgili olabilir, taşınmalar belki yorabilir. Belki de evdeyseniz sürekli gelen giden misafirler, işte evde yapılması gereken işlerin birikmesi, belki bir bahar temizliği ile ilgili eğer evde duruyorsanız tabii. Ama yani aslında genel olarak Nisan ayı şey olarak görünüyor. Benim kaynaklarım, benim sahip olduklarım, benim hislerim, yani artık yine sizin de ben dediğiniz bir noktadayız. Koç enerjisine geçmemizle birlikte Güneş Koç'a geçiyor ya. Koç burçlarının doğum günlerine geçiyoruz artık. O yüzden de biraz şey enerjisindesiniz. Benim sahip olduğum çevre, benim sahip olduğum kaynaklar, paralar olabilir, insanlar olabilir, duygular olabilir, bilgileriniz olabilir, hayat görüşleriniz olabilir. Yani benim sahip olduklarım, bende olanlar beni ilgilendiriyor. Bende olmayan hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Benden giden aşk, benden giden arkadaş, benden giden para artık gitmiştir. Benden giden duygu artık gitmiştir. Ben artık bende var olanlara odaklanıyorum diyen bir enerjiniz, durumunuz var. Ve belki de sürekli böyle uğraştığınız bir durum var. Yani öyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Bu belki de uzun zamandır düşündüğünüz bir şeydi. Ya bir şeye karar vermek, bir şeyi sonuçlandırmak. Yani Bu biraz kadersel olacak. Bunun da farkındasınız aslında. Ama ben bu durumun içinden nasıl kazanarak çıkabilirim dediğiniz bir nokta. Bu hepiniz için farklı olabilir canlarım. Direkt aşk diyemem. Ama yani bu bir kadersel olarak sizi aslında etkileyecek bir durum. Bazılarınız için iş, bazılarınız için eğitim, bazılarınız için taşınma olabilir, bazılarınız için bir evlilik kararı olabilir, bazılarınız için ayrılma kararı, bazılarınız için bir ilişkiye başlama, bazılarınız için belki de tamamen çevrenizi değiştirmek, temizlemekle ilgili bir durumda olabilir. Ama bu durumda artık dedim ya, size iki şey sunuyorum, ipucu. Birincisi çok uzun zamandır karar vermeniz gereken bir durum. İkincisi de kadersel olarak sizi etkileyecek bir durum. Hangilerindense, az önce saydıklarımdan hangilerindense sizin karar vermeniz gereken durum, bu konuyla ilgili kocaman bir zaferiniz var. Yani sizin kazançlı çıkacağınız bir noktaya doğru ilerliyor ya da siz bu noktayı kendiniz buluyorsunuz Nisan ayı içerisinde. Güzel. Yani aslında bu şeyle birlikte geliyor bence. Burada dedim ya az önce <clears throat> benim sahip olduklarım, bende olanlar ya da benim olanlar. Bu düşünceye sahip olduğunuz zaman ya da bu düşünceyi merkezinize aldığınız zaman herhalde bu konu kendiliğinden çözülüyor. Ben dediğiniz noktada galiba bu konuyu çözüyorsunuz. Vallahi çok büyük arkana çıktı burada. Aşıklar, yıldızlar ve kule kartı. Aslında aşıklar kartı da bir noktada bir karar vermeyle ilgilidir. Biz genelde böyle çok aşk meşk konularıyla ilgili alıyoruz aslında ama aşıklar kartı bir noktada da karar vermek anlamına gelir. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Yani burada birkaç seçenek söyleyebilirim size. O yüzden ben ilk aklıma gelenle başlayayım. Önce aşk konusunda. Aşk konusunda biri sizden şans isteyebilir. Yeniden bir araya gelmekle alakalı. Geçmişten bir kişi olabilir. Ama illa bir ilişki yaşanmış olması zorunluluğu yok burada. Yani karşılıklı olarak hoşlandığınız, birbirinizi beğendiğiniz bir insan olabilir. Ya da daha önce flörtleşmiş olduğunuz bir kişi de olabilir. Bu sizden yeniden bir şans isteyen insan. Çünkü hani o dönemde belki de ilişkiye ilerlemedi aranızdaki şey ve şimdi bunu istiyor. Yalnız sizin eğer aşkla ilgili bir konuysa bu, yalnız sizin böyle aşkla ilgili çok olumlu düşünceleriniz yok Nisan ayında. Yani biraz böyle aşkı meşki geri plana atmış bir haliniz var diyebilirim. Yani Nisan ayı size aşk getirir. Yine getirir yoksa da. Ama siz buna açık değilsiniz. Yani belki de bu sonraki aylara doğru evrilebilecek bir durum olarak görüyorum ben bunu. Ama yeni bir kişi ise de yeni bir kişiyi de istemiyorsunuz. Ama geçmişten geliyorsa onu da istemiyorsunuz. Yani burada hayatınızda artık Tamamen ben dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz öyleyse. Yani aşkı da istemiyorsunuz, eskiyi de istemiyorsunuz, yeniyi de istemiyorsunuz. Burada biraz ara verme durumu var ya aşka. Aşka, sevgiye, ilişkilere ara verme durumunuz var canlarım. Belki bu yaza kadar enerjiler ne durumda olur bilmiyorum ama belki yaza kadar sürebilir bu durum. Biraz böyle uzaksınız aşka meşke çünkü durum şu aslında. Siz güzel bir ivme yakaladınız. Yani artık ben diyorum, çevremle ilgileniyorum, sorunları artık kafama takmıyorum, sallamıyorum, üzülmüyorum, artık depresyona girmiyorum. Yani artık ben bir daha o çukura düşmek istemiyorum diyen bir durumunuz var ve o yüzden de ya ben yani ne yaşayacağımı biliyorum. Yeniden kendimi üzme durumum yok. Ben zaten yeni yeni iyileşiyorum. Hiç uğraşamayacağım yani <laughs> diyorsunuz aslında. <laughs> Evet ya, yay burcu arkadaşlarım tam olarak bu şekilde. Ya eğer isterseniz de korkmadan ya da evet odaklanabilirim diyorsanız da güzel bir gelişme duruyor aslında aşk hayatınızda. Yani bu kişi karşılıklı olarak birbirinize sevgi verebileceğiniz bir kişi, birlikte parlayabileceğiniz, birlikte mutlu olabileceğiniz bir kişi olarak görünüyor. Yani şans verirseniz mutsuz olmazsınız ama sizin düşünceniz bu. Ya mutsuz olursam ya da yok kardeşim ben yaptım, gördüm, mutsuz da oldum, daha da istemiyorum diyorsanız da yine olmaz. Burada yine karar size kalıyor. Evet. Devam edelim. Melek mesajları alalım. Yay burcu arkadaşlarım için neyi bilmeniz gerekiyor? Melek mesajları şurada. Bir kafam karıştı vallahi. Yay burcu arkadaşlarımın Nisan ayı içerisinde neleri bilmeleri gerekiyor? Almaları gereken bir işaret var mıdır, yok mudur? Ne bilmesi lazım bunların? Hadi bakalım. Güzel, net mesajlar istiyoruz. Hemen alıyorum bir tane. Dinle. Aa, çok güzel. Hemen mesajını okuyayım. Zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz şey bu. Bizi dinle. Çok güzel melek mesajları. Devam edelim. Ya aslında bence siz bu noktaya geliyorsunuz Nisan ayında ya. O yüzden bir şey söylemek istemedim. Mutluluk kartı geldi. Çünkü az önce ta bütün kartlarda söylemiştik. Dedim ki, ne demiştim tam onu hatırlamaya çalışıyorum. Dedim ki evet siz artık yani bir şeyleri aşmış durumdasınız. Yani böyle sürekli düşüneyim, sürekli üzüleyim, ay depresyona gireyim durumunuz yok. O yüzden bence bu dinleme, dinlenme, sessizlik noktasına gelmişsiniz. Mutluluktan sonra son kartımız da okyanus olarak geldi. Mutluluk kartını okumak istiyorum size. Mesajı çok güzel, çok seviyorum. Her okuduğumda mutlu oluyorum. Umarım size de geçer bu güzel enerji.
Mesajımız şuymuş. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli bir histir. Mutluluk her anın içindeki armağanların değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anlarını mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmene ve yaratmana olanak verir. Yani Nisan ayı boyunca mutluluk enerjisinde kalmaya özen göster diyor Yay burcu arkadaşlarıma. Ve okyanus kartımız. Böyle neden okyanusu yeşil yeşil yapmışlar onu anlamadım ama okuyalım mesajını. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor. Seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Tövbe yarabbim. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin büyük bütün kaygı ve üzüntülerini alıp götürmesine izin ver. Yemin ediyorum aklım fikrim gitti, okuyamadım. Ancak okyanus sesi, yani biz artık okyanusa gidemeyiz Türkiye'de birçoğumuz ama birçoğumuz değil, %99.9'umuz. O yüzden de belki böyle bir deniz kenarı gidebiliyorsak ya da bir su kenarı ya da okyanus sesleri dinleyerek de rahatlama, sakinleşme gibi bir durum yaratabileceğimizi söylüyor aslında. Yani biraz evirmiş, kıvırmış, çevirmiş ama okumasak da <laughs> olurmuş mesajın her neyse. <laughs> Ya Burcu arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.